Buradan götüreyim mi?
Dikkat et.
Uyu artık. Çok geç oldu. Sabah doktora gitmen gerekiyor.
Ayan'a ulaşabildiniz mi?
Hayır. Hatırlıyor musun? Çocukken böyle evi terk etmişti. İki gün içinde döndü. Hatırlıyorsun değil mi? Hemen geleceğim.
Şirin. Merak etme Şirin. Her şey güzel olacak. Ayan yakında eve gelecek.
Bak. İki yüzlü davranmayı bırak. İçten içe mutlu oluyorsun, bunu biliyorum. Sonuçta ailem parçalandı. Sen hep bunu istedin ve dileğin gerçekleşti.
Öyle bir şey yok Şirin, öyle bir şey yok. Beni yanlış anlıyorsun, inan bana.
E bak, olay çıkarmak istemiyorum. Kocam iyi değil. Bu evde yanında kalmanı istiyor ve o yüzden kal.
Ama ama benimle aranda bir bağ olacağını sakın düşünme. Çünkü seninle aramda ömür boyunca kalacak bir nefret bağı var. Başka bir şey olamaz.
Anlıyorum Şirin. Seninle asla arkadaş olamayız. Ama en azından birbirimizi anlayabiliriz, öyle değil mi?
Evet, seni çok iyi anlıyorum. Ne yapmak istediğini biliyorum. Raşit'i asla bırakmak istemedin. Nihayet kurnazlığınla Raşit'in hayatına girdin ve Raşit seni bıraktı. Yalnız kaldın. Çocukların babasız kaldı. Bunun için intikam almak istemedin mi? Artık yetmedi mi? Şimdi oğlum beni bırakıp gitti. Oğlumdan uzağım artık. Her şeyi anlıyorum. Sonunda bu eve geldin. Her şeyi çok iyi anlıyorum. Şimdi de, şimdi de kocamı elimden almak istiyorsun.
Şirin!
Şirin.
Allah'ım Raşit, neden kalkıyorsun?
İyiyim.
Alo?
Alo, merhaba teyze. Nasılsın?
Evet, ben çok iyiyim.
Orada herkes sana iyi davranıyor değil mi?
<laughs> Çok iyi davranıyorlar. Ama şu anda Raşit'in sağlığı yüzünden herkes çok gergin.
Şirin teyze sana bir şey dedi mi?
Şimdi de kocamı elimden almak istiyorsun.
Hmm, hayır, hayır öyle bir şey olmadı.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun teyze.
Sen de yalanı yakalamakta ustasın. Beni düşünme lütfen. Şu anda sadece tek bir şey düşünüyorum. Ayan evi terk edip gitti.
Ne? Evi mi terk etti?
Evet. Ama burada herkes endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor. Çünkü ne zaman sinirlense iki gün evden gider sonra geri dönermiş. O yüzden
Doğru söylüyorlar teyze. Öyle şeyler yapar o. Sonuçta Bayhan'ın kardeşi değil mi? Bu yüzden öfkesi de onun gibi. Sinirlendiği zaman gidiyor. Ama iki gün sonra dönüyor. Gelmezse eğer Bayhan'la ben onun kulaklarından çekeriz. Merak etme.
sen de lütfen Asaf'a dikkat et.
Tamam teyzeciğim, korkma.
İkinizin de çok iyi olmasını istiyorum.
Evet. Ama bu arada ben her şeyi anlatırım. Sen merak etme teyze.
Dikkat et Zoya.
Sen de.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Allah'ım ya. Bütün bunları Bayhan'a açıklayabilirim inşallah.
Hayır Ayan.
Ayan.
Ayan ne olur gitme Allah aşkına.
Ayan.
Hayır. Hayır. Ayan.
Sabahtan beri Hümeyra abla heykel gibi oturuyor. Sen bir gidip konuş lütfen.
Hümeyra, güzel kızım Ayan geri dönecek. Nişandan sonra da gitmişti. Hatırlamıyor musun? O zaman türbeye gitmişti. Ama dönmüştü.
Anne. Ayan dönmeyecek.
Biliyorum kızım. Ayan gittiği için çok üzüldüğünün farkındayım.
Benim için bir şey fark etmiyor.
Ne? Ne dedin sen?
Dedim ki benim için hiçbir şey fark etmiyor. Ayan'ı çok bekledim anne, çok. Ama artık anladım. Onun gözünde hiçbir değerim yok. Öylece gidiverdi. Son kez bakmadı bile bana. O zaman neden onun peşinden koşayım? Hayır. Artık ne onu ne de bir başkasını umursuyorum.
Hümeyra. Yavrum. Neden kendini harap ediyorsun güzel kızım? Ayağına kızgınsın ama önemli değil. Ondan soğuduysan artık sorun yok o zaman. Ama onun yüzünden ailedeki diğer insanlarla konuşmamak çocukluk değil mi? Söylesene kızım. Ha?
Kalbim taşlaştı artık anne. Bütün hislerim ve duygularım onunla birlikte gitti.
İhtiyar kadın. Odamda ne yapıyordu? Örtüm. Yatakta. Ha! Ah!
Allah! İhtiyar kadın. Bu demek oluyor ki bütün bu oyunları o ihtiyar oynuyordu. Bunların onun işi olamayacağını düşünmüştüm. Bütün bunları yapmış olamaz demiştim ama... Ha, değişmeyecek. Sana dersini vereceğim ihtiyar. Sana dersini vereceğim. Göreceksin gününü. Bu ihtiyar kadın neden bu saatte dışarı çıkıyor? Aklını kaçırmış bu, aklını kaçırmış. Alo?
Ne oldu Raziye? Hala uyumadın mı? Şu anda sadece uykunu kaçırdım. İzle bak, ileride hayatından daha neler alacağım.
Bana bak. Neden benden ne istediğini söylemiyorsun ha? Sonuçta bir şey istemiyor musun? Neden susuyorsun şimdi? Aradıysan konuş hadi. Söylesene, konuş.
Bana baksana sen. Ne düşündün ha? Söylesene. Bu oyunları benimle oynayıp sonra da bunların arkasında senin olduğunu anlamayacağımı mı?
Raziye? Raziye, kiminle konuşuyorsun sen? Tek başına ne saçmalıyorsun öyle? Ne oldu? Ne oldu söyle. Kim var orada? Ne oldu Raziye?
O odamda ne yapıyordun sen? Ha? Ve bu bu siyah şalı giyip orada burada ne yapıyorsun öyle? Dışarıda gecenin bu saatinde?
Sus. Vacit'i arıyordum, tamam mı? Odamdaki ısıtıcı çalışmıyor. Ben de onun için her yerde onu arıyordum. Kaç kere çağırdım ama adam ortada yok. Belki de buradadır diye düşündüm, buralardadır. Bu yüzden buraya geldim. Raziye, kışın şal giymeyeceksem ne giyeceğim? Senin aklın başında mı acaba? Senin sorunun ne? Söylesene. Hadi konuş benimle. Böyle heykel gibi duracak mısın?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey. Sanırım Raziye aklını kaçırdı.
Bayhan.
Sana ulaşamadım Bayhan. Seni çok ama çok merak ettim. Ne zamandır seni bekliyordum burada. Kahve getireyim mi?
Bayan Faruki, annem nerede? Anne! Anne! Bayan Faruki, annem gitti mi? Bayan Faruki, annem nerede? Bayan Faruki.
Teyzem gitti. Babanın yanına gitti.
Ona söyledim. Kocasından ve oğlundan birini seçecekti. Yani Bayan Faruki, ben hep kaybettim ve, ve o adam hep kazandı. O adam benden her şeyimi aldı. Annemin en güzel yıllarını aldı. Necma ile benim çocukluğumu. Her şeyi aldı. Ve bugün, ve bugün annemi de, annemi de benden aldı.
Düşündüğün gibi değil Bayhan. Bak çok yanılıyorsun. Baban çok hasta. Allah korusun teyzem oraya gitmeden önce ona bir şey olsaydı teyzem kendini asla affedemez.
O adamı savunmayı bırak. O adamın nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun. Sen sadece bilmek istediğim neden anneme engel olmadın?
Nasıl engel olabilirdim? Bu kendi kararıydı.
Ama bu kararı duygularına yenik düştüğü için verdi. Bu kararı o adamın yalanlarının gerçek olmasını düşleyerek verdi. Ama Bayan Faruki, sadece bilmek istiyorum neden onu durdurmadın?
Çünkü durdurmak istemedim Bayhan. Bayhan.
Onu durdurmak istemedin.
Bayhan.
Sen annemi durdurmak istemedin.
Ben sadece, sadece kararını destekliyordum. Çünkü gitmek istedi. Ve bu onun kararıydı.
Anne! Anne! Baba! Anne! Evimize hırsız girmiş!
Ne oldu yavrum?
Anne!
Ne oldu?
Baba!
Niye böyle heyecanlısın?
Baba, biri odama girdi. Hemen, hemen polisi ara. Hadi çabuk. Polis, polis.
Hümeyra?
Ay, yenge, bak, bak orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.